Herkese merhabalar arkadaşlar. Zeyd Akın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun ama çok uzun bir kale yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başta lavı ben koyuyorum.
Evet, suyu da ben koyalım. Bu arada lav su oynamamızı istiyorsanız 100.000 like'ı bekliyoruz.
Tabii efendim.
Evet. Şimdi bak. Bu arada bu en kısa şey yapılış videosu. Gökdelen nasıl yapılır videosu.
Evet.
Şimdi bak. Lavı koydum.
Tabii ki gerçek hayatta böyle yapılmıyor.
Tabii ki. Şimdi bak. Evet arkadaşlar, gökdelen hazır.
Benim hazır. Dönelim bence etrafında.
Bence etrafına dönmeyelim. Direkt suyu koyalım mı? Sen koy.
Ben kayayım.
Sen koy hatta Sümeyye. Şöyle yukarıdan kamera açına dikkat et yalnız.
Çok hızlı. Kamerasına dikkat ediyorum.
Şuraya tık, şuna basıyorsun.
Biliyorum.
Bas hızlıca, hemen geri gideceğim çünkü.
Buna mı?
Ne biliyordun hani? Şuna basacaksın, hemen hızlıca geri gideceğiz. Bas. Bas. Bekle. Bırak bırak.
Ne oldu? Ben anlamadım. Oh!
Evet arkadaşlar, gökdelenimiz oluyor. Şimdi suya sünger koyuyoruz ve olanları izliyoruz.
Nasıl yani? Sünger mi?
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Tekrardan söylüyorum. Zeyd Akın kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, her videomuzu tabii ki de ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Çok komik. <laughs>